Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hollanda Ligi'nde Groningen ile Feyenoord karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Groningen ile başlayalım. Oynadığı 4 lig maçında da kaybetmeyen Groningen iç sahada Feyenoord karşısından da puan ve puanlar çıkarmak istiyor. Feyenoord da 3 karşılaşmadan 5 puan toplamıştı geçen sezon Groningen ile oynadığı 3 maçı da azanan Feyenoord'u bu karşılaşmada da galibiyete yakın görüyorum. MS 21.31 19.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.